Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hicreti, İslam tarihinde yeni bir dönem açan, çok büyük siyasi sonuçlar meydana getiren mübarek bir olaydır. Hicret, Müslümanların müşriklerin zulüm ve baskılarından kurtulmasına vesile olmuş, İslam ahlakının yayılmasını sağlamıştır. Ancak tüm bunların ötesinde, hicretin insanın nefsini cimri ve bencil tutkulardan arındırma özelliği vardır. Dolayısıyla hicretin en önemli hikmetlerinden biri, müminlerin imanlarını sağlamlaştırması ve ahlaklarını olgunlaştırması olmuştur. Muhacirler sadece Allah'a güvenerek sahip oldukları her türlü maddi imkanı terk etmişlerdir ve bu ahlakın kazandırdığı manevi olgunluğa ulaşmışlardır. Ensarsa sahip oldukları tüm malları Allah'ın rızasını kazanabilmek için kullanarak dünya hayatına dair hiçbir maddi imkana değer vermediklerini göstermişlerdir. Mümin kardeşlerinin huzuru ve rahatlığı için her türlü fedakarlıkta bulunurken kendi nefislerindeki tüm bencil duygulardan kurtulmuşlardır. Kısacası hicret, müminler için her şeyden önce imanda derinleşme, kamil imana kavuşma fırsatı olmuştur. Nitekim Allah onları hicretin ardından güçlendirmiş, inkarcılara karşı onlara fetih ve zafer vermiştir. Film boyunca izlediklerimiz her Müslümanın kendi imanını samimiyetle değerlendirmesi için bir fırsattır. Benzer bir durumla karşı karşıya kalmış olsaydı, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onunla birlikte olan müminlerin gösterdikleri kararlılık ve teslimiyeti gösterebilecek miydi? Bir gecede o ana kadar hayatı boyunca kurduğu tüm düzeni, sahip olduğu her şeyi sırf Allah'ın rızasını kazanmak için tereddütsüz bırakabilecek miydi? Bu soruların cevabı her Müslüman için Allah'ın izniyle evet olmalıdır.
Tüm iman edenler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve salih müminlerin Kur'an ahlakını yaşama konusunda gösterdikleri bu kararlılıklarını kendilerine örnek almalıdırlar. Hayatları boyunca karşılarına çıkacak tüm olayların kendileri için birer deneme olduğunu bilerek her zaman tevekküllü davranmalı ve hiçbir zorluğun kendilerini doğru yoldan ayırmasına izin vermemelidirler. Allah, hicret edenlerin ahirette güzel bir mükafatla karşılık göreceklerini Kur'an'da şöyle bildirmektedir. İman edenler, hicret edenler ve Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla çaba harcayanların Allah katında büyük dereceleri vardır. İşte kurtuluşa ve mutluluğa erenler bunlardır. Rableri onlara katından bir rahmeti, bir hoşnutluğu ve onlar için kendisinde sürekli bir nimet bulunan cennetleri müjdeler. Onda ebedi kalıcıdırlar. Şüphesiz Allah büyük mükafat katında olandır.